Ee, herkese merhabalar. Bugün yanımda ne yazık ki e, üzgünüm ama e, kuzenim yok. Evet arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim yok. Ne yazık ki beraber tek video çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Şaka yaptım, var tabii ki de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber resim videosu yapacağız.
Bir saniye.
Ee, evet büyüt biraz daha istersen ama büyütsen çok iyi olur.
Bir dakika.
Evet. Bir büyütsün.
Ne kadar büyüteyim?
Bakayım. Okey, iyidir o.
Bekle.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar bugün resim...
Çok büyük ol.
Evet tamam, bu çok iyi, bu çok iyi. Bugün e, resim videosu yapacağız ama ben kendimi göstermeyeceğim. Evet, ilk başta bir insan vücudu çizeceğiz. Kalemlerimizi alıyoruz ve başlıyoruz. E, ben benim bir taktiğim var, onu kullanacağım. Eğer istersem bakalım. Bu arada en güzel kim yapmış yorumları bekliyoruz. Şu sağ tarafta ya da alt tarafta yorumlar olacak. Bekliyorum. Abone olun. Kırmızı butondan sağ taraftan da like, alt taraftan da işte like atın.
O değil. Zil tuşu zaten abone olmak olur. Zil tuşunu zil tuşunu kırın.
Like atın aşağıdan. Aşağıdan da like atın işte.
Abone olun.
Evet, ilk başta bir insan vücudu çizerek başlıyoruz.
Sen bir çiz.
Ben
Ben senden sonra.
hayır, herkes kendi bildiği gibi çizecek. Ufak çiz bu arada. Ay. Evet, başlıyoruz.
Kızım elin tamamen elin gözüküyor. Ben gözükmüyorum.
Okey.
Ben yatayım direkt.
Ben ilk başta bir taslak çizeceğim. Ben de senin gibi yapayım, rahat olayım.
Yüzün gözükmez inşallah.
Yok yok, gözükmüyor. Ay. Aa, yüzüm gözüktü.
Aferin.
Yeniden Hikmet, yeniden başlayalım.
Hayır, yarısı yarısı gözüktü.
Hayır, olmaz.
E, çeyreği gözüktü, bir şey olmaz.
Olmaz.
Bir şey olmaz.
Cetvel var mı sende?
Yok.
Evet, saç çizelim. Bakın ayağım. Oo. Şaşırdınız değil mi?
Arkadaşlar ben
Benim bir ayağım var. Şaşırdınız değil mi? Başka kurşun kalem olmadığı için Hikmet kırmızı kalemle silgi ver bana.
kırmızı kalem. <laughs>
Oo. Ay, gözüktü mü?
Yarısı. Yarısı değil, daha doğrusu yanan.
Yeniden başlayalım mı videoya? Olmadı bu. Yeni video çekelim. <laughs>
Salak, ben boşuna mı yapıyorum bunları?
Ha?
Yok.
O kadar da büyük çizmiyoruz bu arada. Bu arada
Ben bok gibi çizdim.
ben de çok güzel çizmiyorum aslında ama
Ben bok gibi çizdim.
bunun yöntemi ne biliyor musun Hikmet? Öyle çizmeyeceksin bak.
<laughs> Bok çizme. <laughs>
İlk başta taslak çizmen gerek. Bak şimdi bana.
Ne yapayım?
Şu an böyle bir şey görüyorsun değil mi? Bu çok saçma değil mi senin için?
Kızım. Sen zekan gidik galiba.
Niye? Ne oldu?
Ya biz. Ben ne diyeceğimi unuttum ya. Bakın arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bilmeyenler için size de göster.
Ya yine bak.
Ah, taslağı bilmeyenler için size de göstereceğim bu arada.
Tospuk mu?
Taslağı, taslak. <laughs> Gerizekalı ya. <laughs> Taslak diyor. Aa!
Ne oldu?
Bir şey diyeyim mi? Sınıf arkadaşlarım görürse ben bunu rezil olurum. Hı.
<laughs> Ya zaten tüm dünyayı yollamayacağım ki.
O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, size de göstereyim. Siz bilmeyenler aranızda bence vardır.
Arkadaşlar bir dakika.
İlk başta bu şekilde arkadaşlar çiziyoruz. Eğer bunu çizmezsek vücut, kafa hiçbir şekilde güzel olmaz.
<laughs>
Bakın şimdi arkadaşlar bunu şu an çok çok anlamsız buluyorsunuz biliyorum, fark edebiliyorum ama yapmak zorundasınız.
Benimki bok gibi oluyor.
Çünkü güzel bir vücut yapmak için. Hikmet benden bakarak yap. O çok kötü olmuş.
Bana ne?
Çok kötü olmuş, benden bakarak yapsan.
Şerefsiz niye siliyor?
Benden bakarak yap. İlk başta bu şekil. Şöyle başlıyorsun.
Allah Allah.
Sonra bu şekil altı tane çiziyorsun.
Ya ay.
O kadar da büyük değil ayol.
Aa!
Hikmet'i çizdiğini size göstereyim.
Seni krizi geçireceksin ha.
Şuydu. Hadi başla. Bu arada bilmeyenler vardır. Ben kuzeniyim.
Ben neyim götüm?
Hayır, ben Hikmet'in kuzeniyim.
<laughs> Bebek videosu çekecektik, çekemedik.
Annesi izin vermiyor çünkü çekmeye. Ne yapalım?
Ne yapalım? Allah Allah. Şimdi kafanı koyacağım ha. Lan. Kızım ben bununla mı sileceğim?
O neydi? Kanala abone olun nokta.
Kolonya koy.
<laughs> Nasıl çizildiğini unuttum şu an.
Koluna götümü aç.
<laughs> Şu an nasıl çizildiğini ha, hatırladım.
Binlik alırsa götümü açıyorum. Ona aşk Allah aşkına. Öyle mi çizdin? Belki Venom'a benziyor.
Hı.
Oğlum ben bok gibi çiziyorum ya. Ama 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 istediğimi çizerim ben.
Bu arada arkadaşlar ben böyle çok güzel çizen bir insan değilim. Büyük ihtimal bu videoya biraz...
Lan ayı gibi çizmişsin, bu ne?
Ya dur bir daha bitmedi ayol. Büyük ihtimal bu videoya çok linç gelecek ya, söyleyeyim. Tabii izlenirse. <laughs> Kim evleniyor ayol? Evlenmeyin bir dakika ya. Şu an resim çiziyorum ben.
Salak onlar seni mi duysun?
Salak. Görgün uykularda kör çizeler.
Burada istediğimi çizerim ha.
Gerizekalı o ne?
İstediğimi çizerim sonra.
Mükemmel bir çizdim bence. Ya ben aslında odaklansam daha iyi. Kurşun kalemim olsa acayip bir şeyler çizerim.
Odaklanın. Arkadaşlar bu arada altı tane çizmem birazcık kötü oldu. Çünkü birazcık küçük yaptım ben.
Lan bu ne ya? Canavar gibi olmuş resmen.
Ya dur be ya. Benim evde bir tane çizdiğim resim var. O kadar çok güzel oldu ki anlatamam.
Ablacığım ben bitirdim.
Hikmet düzgün çiz.
Ya kurşun kalemim olsa var ya. Ama iki saat sürecek ya. Çizmem iki saat sürer.
Bir şey olmaz.
Ben o kadar insan iki saatimi bekleyecek. Çizdim arkadaşlar, size göstereyim ben.
Benim de az kaldı. Birazdan da oyun videosu falan çekeceğiz herhalde. Sıradaki video oyun videosu olacak. O yüzden takipte kalın.
Aslında ben böyle çizmiş gibi gözüküyorum ama kamerada acayip gözüküyor.
<laughs>
Bir bak istersen bak. Ya.
İki saniyeliğine yüzümü göstereyim mi? Çık.
Göster.
Wow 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 wow. Bakın şimdi hemen yüzümü kapatacağım onu. <laughs> Tamam bitti.
Ya ablacığım hiç gözü gözükmüyor.
<laughs>
Ya ablacığım böyle yapıyorsun. Düzgün göster ya.
Bitti.
Tam bari saçını göster.
Saçımı gösterebilirim. Topuz saçım.
Kafanın yarısı gözüktü, haberim var.
Eğer video bir dahaki videoda e,
Abi ama zombiye benzemiş.
bir dahaki videoda futbolcu çizimi isterseniz yorumlara futbolcu ya da futbol topu bırak futbol topu emojisi bırakabilirsiniz.
Ama bak bir daha yaparsan.
Ya da futbolcu yazabilirsiniz.
Ben burada yoruma kalp edin. Çünkü beğendim. Anladınız.
Bir dahaki video bilgisayar videosu olacak.
Biraz.
Bilgisayar çizme videosu.
Lan biz mini rat videosu çekecektik.
Minecraft değil, başka oyun videosu yapacağız. Evet, hazırsanız gösteriyorum benim çizimimi. Arkadaşlar bu arada bir saç çizeyim de kötü durmasın.
Ah. Lan hapşıracak aklıma gelmedi. Burada nasıl çizdiyse. Yüzünü çiz. Yüzünü mü olsun? Merhaba baba, video çekiyorum.
Bu dansı anlayan var mı?
Arkadaşlar dolu.
Hatırlayan.
Ha?
Lan sana ne?
Bitti. Benim de bu şekilde. Hikmet yapma. Bu şekilde. Evet arkadaşlar.
Gel yüzünü göster, gel yüzünü göster.
Hayır.
Gel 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 gel.
Biraz kötü çizmiş olabilirim. Sakin olun. Bir dahaki videoda futbol çizimi isterseniz yorumlara ya futbolcu yazın ya da futbol topu emojisi koyun. Bye. Bu kadardı.
Bak sana bir saniye ne göstereyim mi? Bir dakikada ne gösterdim? Evet deli, deli oluyor.
Bye bye.
Aa on dakika olmuş. Neyse.
Kapa. Kapadım.
Dikkat edin, abone olun, zil tuşunu parlamayı unutmayın.